Merhaba arkadaşlar, e, problemler soru kampına başlıyoruz. Bu birinci adımımız, bu da bir seri halinde devam edecektir. Yine bu soru kampı da size çok e, fayda sağlayacak ve netlerinizi arttıracaktır. Benimle beraber siz de not alarak soruları çözün. E, pratik bilgiler vereceğim, onları da mutlaka yazın. O zaman direkt başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruda diyor ki, her netin yedi puan olduğu bir sınavda dört yanlış bir doğruyu götürmektedir. Tamam. yüz yirmi soruluk bir sınavda tüm soruları cevaplayan bir öğrenci dört yüz doksan puan aldığına göre kaç soruyu doğru yanıtlamıştır? Şimdi şu formülü hatırlayalım. Ne? Doğru sayısı eksi yanlış bölü dört bize neti verirdi. Tamam. Şimdi yüz yirmi soruluk bir sınavda dört yüz doksan puan almış. Her nette yedi puan olduğuna göre o zaman dört yüz doksan bölü yedi yaparsak bize yetmiş net olduğunu verir. Şimdi bu işlemi yapalım. Doğru sayısı x olsun. Yanlış sayısı da yüz yirmi eksi x olacak. Bölü dört yapacağız. Eşittir yetmişmiş. Bu işlemi yaparsak dört x eksi yüz yirmi artı x eşittir dört ile yetmiş çarparsak iki yüz seksen. beş x eşittir dört yüz olur. X eşittir seksen olur. Bakın ne soruyordu bize? Kaç soruyu doğru yanıtlamıştır diyordu. Doğru sayısına x dedik. Bize sorulanı x dersek direkt hızlı bir şekilde cevabı bulmuş oluruz. Cevabın seksen olduğunu bulduk. Diğer soruya geçelim. Şimdi diyor ki Nazlı evine belli sayıda arkadaşını davet etmiş ve her davetli arkadaşına iki adet kurabiye düşecek kadar kurabiye hazırlamıştır. Fakat davet ettiği arkadaşların yarısı gelmemiştir. Nazlı hazırladığı kurabiyelerin tamamını bitirmek için gelen dört arkadaşına beşer, diğerlerine ise ikişer kurabiye vermiştir. Buna göre Nazlı evine kaç arkadaşını davet etmiştir? Şimdi önce ne diyor? Nazlı evine belli sayıda arkadaş davet etmiş ve her ve her davetli arkadaşına iki adet kurabiye düşecek kadar kurabiye hazırlamıştır. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaş sayısı, sayısı ve kurabiye. Kurabiye sayısı. Şimdi en başta ne diyor? Arkadaş sayısının yarısı gelmiş diyor. O zaman biz arkadaş sayısına ikiye bölünecek bir sayı dersek, yani iki x dersek, her arkadaşına diyor iki adet kurabiye düşecek kadar kurabiye hazırlamıştır. iki x arkadaşı varsa dört x, iki adet düşeceği için dört x kurabiye hazırlamış. E, yarısı gelmemiş. O zaman yarısı gelmemişse yarısı gelmiştir. X tane arkadaşı gelmiş.
Evet, devam edelim soruya. Nazlı hazırladığı kurabiyenin tamamını bitirmek için gelen dört arkadaşına beş tane vermiş. dört çarpı beş, dört arkadaşına beş tane vermiş. Diğerlerine ise ikişer kurabiye vermiş. iki çarpı x'ten dört arkadaşı çıkaracağız. X eksi dört diyeceğiz. Eşittir dört x. Toplam kurabiye ise dört x'miş. Tamam. yirmi artı iki x eksi sekiz eşittir dört x olur. iki x eşittir on iki olur. Peki iki x neydi? Arkadaş sayısıydı. Ne soruyordu? Nazlı evi, evine kaç arkadaşını davet etmiş, etmiştir? Direkt iki x'i bulduk. Yani on iki tane arkadaşını davet etmiş. Şimdi diğer soruya geçelim. Soruda diyor ki bir kutuda kırmızı, mavi ve siyah kalemler bulunmaktadır. Bu kutudan iki kırmızı kalem alınırsa kalemlerin bir bölü üçü kırmızı, kutuya dört siyah kalem konulursa kalemlerin bir bölü üçü siyah olmaktadır. Şimdi kırmızı, mavi, siyah. Bunlara K, M ve S diye adlandıralım. Tamam, ne diyor? Kutudan iki tane kırmızı kalem alınırsa K eksi iki olursa kutudaki el, kalemlerin bir bölü üçü kırmızı oluyormuş. Kutuda o zaman kaç tane kalem kalıyor? K artı M artı S eksi iki bölü üç oluyormuş. Kutudaki toplam kalem bölü üç oluyormuş. Bu işlemi yaparsak içler dışlar çarpımı üç K eksi altı eşittir K artı M artı S eksi iki olur. üç K eksi dört eşittir K artı M artı S olur. Bu kutudaki toplam kalemlerin sayısı üç K eksi dört oldu. Şimdi diyor ki kutuya dört siyah kalem konulursa kutudaki kalemlerin bir bölü üçü siyah olmaktadır diyor. Şimdi siyah artı dört olduğunda ise K artı M artı S artı dört bölü üç oluyormuş. Bunu içler dışlar yaparsak üç S artı on iki eşittir K artı M artı S artı dört olurmuş. üç S artı sekiz eşittir K artı M artı S olurmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de K artı M artı S'ye eşit. Yani içindeki bulunan kalemlere eşit. O zaman ne oluyordu? Hocam bunların ikisi birbirine eşit olur. Evet, o zaman üç K eksi dört eşittir üç S artı sekiz olur. üç K eksi üç S eşittir on iki olur. Sadeleştirirsek K eksi S eşittir dört olur. E biz S'ye bir verirsek K'ya beş veririz. K beş olur. O zaman şurada S'yi gelip yerine koyarsak üç çarpı bir artı sekiz eşittir ne olur? on bir olur. E ben S'ye bir verdim. O zaman K beş olur. M de beş olur. Burada arkadaşlar S'ye iki verseydik o zaman on dört olacaktı. Burası iki olacaktı. altıya altı olacaktı. Yani her zaman oran bir oluyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi diğer sorumuza diyor ki bize dördüncü soruda bir şişenin ağırlığı boşken x gram, bir bölü üçü sıvı ile doluyken y gramdır. Bu şişenin tamamı aynı sıvı ile doluyken ağırlığı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bize diyor ki boş şişe x'miş ve sıvı bir bölü üçü sıvı ile doluyken y'miş. O zaman biz sıvıya ne diyeceğiz? Her zaman yaptığımız gibi üçün bir katı olarak söyleyeceğiz ki bir bölü üçü rahat bir şekilde üçe bölelim yani. Sıvıya üç a dersek ne, ne diyor bize? X artı boş şişenin ağırlığı x'miş. bir bölü üçü sıvı ile doluyken de x artı a iken yani üç bölü a çarpı bir bölü üçten a olur. X artı a iken yani şişe ve bir bölü üçü sıvı ile doluyken y grammış. Tamam, biz buradan a'yı bulursak y eksi x olur. Bu şişenin tamamı aynı sıvı ile doluyken diyor. O zaman ne yapıyoruz? Bunu üç ile çarpıyoruz. X artı üç çarpı y eksi x. Bu x ne? Bu şişenin kendisi. Aynı sıvı ile doluyken de burası üç a oluyor. Yani ne oluyor? X artı üç y eksi üç x olur. üç y eksi iki x olur. Yani cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Boş şişeye x dedik. bir bölü üçü sıvı ile doluyken dediği için sıvıya üç üçün katı bir sayı dedik. En az da üç a dedik hızlı bir şekilde. bir bölü üçü sıvı ile doluyken de y gram veriyormuş. Şişenin kendi ağırlığı var ve bir bölü üçü üç a'yı üçe bölersek a çıkar. X artı a y olur ve a'yı buluruz y eksi x diye. Ve diyor ki bu şişenin tamamı aynı sıvı ile doluyken diyor. Şişenin kendi ağırlığı artı üç a'yı toplayacağız. Ve bu sonucu direkt hızlı bir şekilde bulacağız arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim. Diyor ki bir manav elindeki karpuzların birinci gün yüzde yirmisini, ikinci gün yüzde onunu ve üçüncü gün kalanların yüzde otuzunu satıyor. Manavın elinde dört yüz doksan tane karpuz kaldığına göre kaç tane karpuz satmıştır diyor. Şimdi karpuzumuz yüz x tane karpuz olsun. Evet. Ne diyor? Birinci gün yüzde yirmisini satıyor diyor. yüz x çarpı yirmi bölü yüz yüz x eşittir yirmi x ise yüz x'ten yirmi x'i çıkarırsak seksen x kaldı. Tamam. Ardından ikinci gün yüzde onunu diyor. Ama bakın arkadaşlar burada önemli nokta kalanın demiyor.
Yani yine yüz x üstünden yüzde onunu satıyormuş. Bu da on x olur. E seksen vardı. on daha sattı. seksen x eksi on x yetmiş x olur. Bu sefer ne diyor? Üçüncü gün kalanların diyor. Bakın burada ise kalanların diyor. Yani yetmiş x üzerinden işlem yapacağız. yetmiş x çarpı otuz bölü yüz eşittir yirmi bir x olur. Ne kaldı o zaman geriye? yetmiş x eksi yirmi bir x'ten kırk dokuz x kaldı. Peki ne soruyor? Manavın elinde dört yüz doksan tane karpuz kaldığına göre kırk dokuz x eşittir dört yüz doksan sağ x'i buradan on diye buluruz. Kaç tane karpuz satmıştır? E, yüz x karpuz vardı. kırk dokuz x kaldı. elli bir x tane karpuz satmış. O zaman e, x de on olduğuna göre elli bir çarpı ondan beş yüz on tane karpuz satmış. Bakın arkadaşlar burada kalanın demediği için yine yüz üzerinden yüz x üzerinden işlem yapıyoruz. Bunu asla unutmayın. Kaçırırsanız soru anında gider. Şimdi devam edelim. Soru altıda diyor ki buğdaydan ağırlığının yüzde altmışı kadar un, undan da ağırlığının yüzde yirmi fazlası kadar hamur elde ediliyor. Şimdi buğday, buğdaya yüz x dersek yüzde altmışı kadar un elde ediliyormuş. yüzde yüz x'in yüzde altmışı nedir? altmış x'tir. Tamam. Diyor ki undan da ağırlığının yüzde yirmi fazlası kadar altmış x'in yüzde yirmi fazlası kadarmış. altmış x'in yüzde yirmisi kaç yapar? on iki x yapar. Yani hamurumuz altmış x artı on iki x'ten yetmiş iki x'miş. Tamam. Buna göre üç yüz altmış kilogram hamur elde etmek için yetmiş iki x eşittir üç yüz altmışmış. X buradan beş gelir arkadaşlar. Kaç kilogram buğday gereklidir? X'i bulduk. Buğdayımız yüz x'ti. yüz çarpı beş yaparsak beş yüz kilogram buğday gerekiyormuş. Cevabımız C şıkkı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Soru yedide bize diyor ki altmış bin T L beş ay, beş ay bankada kaldığında altmış dört bin beş yüz T L olmuştur. Buna göre bankanın uyguladığı yıllık faiz oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimize bir altmış bin T L varmış. İyi para. beş ayda dört bin beş yüz T L faiz olduysa biz buna önce bir ayda ne kadar olduğuna bakarız. Bir ayda x olur. Buna doğru orantı yaparsak beş x eşittir dört bin beş yüz olur. X buradan dokuz yüz olur. Yani bir ayda dokuz yüz T L faiz oluyormuş. Bir ayda dokuz yüz T L faiz ise bize yıllık soruyor. on iki ayda ne kadar olacak diyor. dokuz yüz çarpı on iki yaparsak on bin sekiz yüz T L faiz olurmuş on iki ayda. Faiz oranını sorduğu için de altmış bin T L'nin yüzde kaçı oluyor? X bölü yüz on bin sekiz yüz T L. on bin sekiz yüz T L altmış bin T L'nin yüzde kaçı oluyor? Buna bakacağız ve oranı oradan hesaplayacağız. Buradan hesaplarsak x'ler gider. Bunlar da gider. X eşittir on sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Soru sekizde bize diyor ki bir kanarya altmış adet yemi yirmi günde, bir papağan ise otuz adet yemi beş günde bitiriyor. Yani altmış adet yemi yirmi günde bitiriyorsa bir günde altmış bölü yirmiden üç olur. Yani bir günde üç adet yem bitiriyor. Aynı şekilde papağana bakarsak, papağansa otuz adet yemi beş günde bitiriyorsa otuzu beşe böleriz altı. Yani bir günde altı adet yem bitiriyormuş. Bunları baktığımız zaman ikisi birlikte arkadaşlar bir günde dokuz adet yem bitiriyormuş. E bize ne soruyor? İkisi birlikte yüz seksen adet yemi kaç günde bitiriyor diyorsa, e bunlar da bir günde dokuz adet yemi yem bitiriyorsa yüz seksen adeti dokuza bölersek yirmi günde hızlı bir şekilde <laughs> bitirirler. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bu şekilde yapmış olalım ve diğer sorumuza geçelim. Şimdi soru dokuzda bize diyor ki bir tren yüz metre uzunluğundaki bir köprüyü altı saniyede, yüz seksen metre uzunluğundaki bir tüneli ise on saniyede geçmektedir. Şimdi arkadaşlar bir tren yüz metre uzunluğundaki bir köprüyü geçiyorsa hem trenin kendi boyunu hem de köprünün boyunu hesaba katarak, katarak hesaplayacağız. Yani yüz artı x eşittir altı saniyede geçiyormuş. altı çarpı v. Ve buradaki hızımız arkadaşlar. Tamam. Şimdi yüz seksen metre uzunluğundaki bir tünel ise on saniyede geçmektedir. yüz seksen metre artı x eşittir on çarpı v.
Burası toplam yol oluyor. Bu hız oluyor. Bu da zaman oluyor arkadaşlar. Tamam. Bize ne soruyor? Buna göre trenin boyu kaç metredir? Şimdi bunları taraf tarafa oranlarsak yüz artı x bölü yüz seksen artı x eşittir. Bunları sadeleştirirsek arkadaşlar V'ler gider. İkisini de ikiye bölersek üç bölü beş olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak beş yüz artı beş x eşittir beş yüz kırk artı üç x olur. Buradan işlem yaparsak iki x eşittir kırk olur. X eşittir yirmi olur. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? yüz metre uzunluğundaki bir köprüyü geçmesi için şöyle hemen bir çizelim. Bir köprüyü geçmesi için şöyle bir köprü olsun. Böyle bir köprü olsun şöyle. Bu buradan da bir tren olsun. Böyle trenler olsun. Tamam. Şimdi trenin başlangıcı buradan girdiği zaman bunu tamamen trenin geçmesi için aynı zamanda trenin şuradan çıkışında tam sonunun gözükmesi lazım. E tren o zaman yüz metreye geçecek, bir de kendi boyu kadar ilerleyecek ki tamamen geçmiş olsun köprüyü. Bu yüzden yüz artı x yaptık. Burada da yüz seksen artı x yaptık. O da yüz seksen metre olduğu için diğer tünelin boyu. O zaman diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum çünkü. Şimdi soru onda bize diyor ki bir araç iki saat yetmiş kilometre hızla üç saatte yüz kilometre hızla giderse yol boyunca ortalama hızı ne olurdu? Şimdi ortalama hız neydi arkadaşlar? V ortalama eşittir toplam yol bölü toplam zamandı. Ve şu formülümüz de var. X eşittir V çarpı T. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Tamam. O zaman V ortalamayı bulalım. Biz toplam, toplam yolu bulalım. V ortalama eşittir iki saat yetmiş kilometre hızla gidiyormuş. Hız çarpı zaman yapıyoruz yani iki çarpı yetmiş artı üç saatte yüz kilometre hızla gidiyormuş. üç, üç çarpı yüz yaparsak ve bunu toplam zamana bölersek iki saat ve üç saatimiz var. iki artı üçten beş olur. Buradan işlemleri yaparsak yüz kırk, dört yüz kırk bölü beş olur. Eşittir seksen sekiz kilometre bölü saat olur.
Ortalama hızımız seksen sekiz kilometre bölü saat oluyormuş. Evet arkadaşlar, problemler soru kampımızın da sonuna geldik. Ee, birkaç seri var. Bizim e, sınava girmeden önce mutlaka çözmemiz gereken dört yüz soruluk bir serimiz var. Onu da seri halinde devam edeceğiz. Aynı zamanda sayısal mantık soru kampımız da başlayacak. Onu da seri halinde devam edeceğiz ve problemler soru kampına da seri halinde devam edeceğiz. Aynı zamanda da e, matematikte bütün konuların üzerinde soru çözümleri yapıyoruz. Başlangıç, orta, zor seviyede soru çözümleri yapıyoruz. O da e, yine tüm konular üzerinde olacaktır arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. E, biz de emekler veriyoruz. Sizin de çok emek verdiğinizi biliyoruz. Umarım iki tarafta herkes de emeğinin karşılığını alır arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoları sonuna kadar izliyorsanız da lütfen yoruma yazın arkadaşlar. Bizim için bunlar çok önemli. Çok teşekkür ederiz. E, sizleri seviyoruz. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.